El maketine ön yüzeyden yani palmar yüzden baktığımızda önce avucun içinde aponeurosis palmaris denen bağ dokusunu görürüz. Bu bağ dokusu temelde bir ön kol ön yüzey kası olan musculus palmaris longus'un avuç içindeki sonlanmasıdır. Eldeki kaslar 3 kısımda incelenir. Bunlar tenar bölge kasları, el ayası ortasında bulunan kaslar ve hipotenar bölge kaslarıdır. Tenar bölge kasları pollicis kelimesi içerirler ve baş parmağı hareket sağlarlar. Hipotenar bölge kasları ise digiti minimi sözcüğünü içerirler ve serçe parmağı hareket sağlarlar. Tenar bölge kasları 3 adettir ve bunlar nervus medianus ile inerve edilirler. Burada gördüğümüz musculus abductor pollicis brevis, burada gördüğümüz kas musculus flexor pollicis brevis ve bunların altında bulunan musculus opponens pollicis'ten oluşur tenar bölge kasları. Burada musculus opponens pollicis'i görüyoruz. Hipotenar bölge kasları 3 adettir. Bunlardan burada gördüğümüz musculus abductor digiti minimi'dir. Burada gördüğümüz musculus flexor digiti minimi brevis'tir. Ve bu kasın longusu bulunmamaktadır. Musculus flexor digiti minimi brevis kası ve bunların altında musculus opponens digiti minimi bulunur. Burada musculus opponens digiti minimi'yi görüyoruz. Hipotenar bölge kasları da nervus ulnaris ile inerve olurlar. Tenar bölgenin yanında bulunan bir diğer el kasımız ise musculus abductor pollicis'tir. Musculus abductor pollicis de tıpkı hipotenar bölge kasları gibi nervus ulnaris ile inerve edilir. El ayası yani santral bölge kasları incelediğimizde orta tabaka kasları olarak da geçen musculus lumbricalis'i görürüz. Musculus lumbricalis 4 tanedir. Burada birinci lumbrikal kas, ikinci lumbrikal kas ve üçüncü, dördüncü lumbrikal kası görüyoruz sırasıyla. Birinci ve ikinci lumbrikal kas tıpkı tenar bölge kasları gibi nervus medianus ile inerve olurken, üçüncü ve dördüncü lumbrikal kas hipotenar bölge kasları gibi nervus ulnaris ile inerve olur. Şimdi lumbrikal kasları kaldırarak el ayası ortasında bulunan derin tabaka kasları inceleyelim. El ayası ortasında derin tabakada bulunan musculus interossei palmares 3 adettir. Musculus interosseus palmaris burada 3 adet olarak görüyoruz. Bunların da altında el sırtında artık gördüğümüz musculi interossei dorsales 4 adettir. Burada musculus interossei dorsales'i görüyoruz.
Interosseus kaslar da hem interossei palmares hem de musculi interossei dorsales nervus ulnaris ile inerve olur. El maketimizde gördüğümüz diğer yapılar ise retinaculum extensorum denen fibröz bir bant el bileği sırtında bulunur. Ele tekrar palmar yüzden baktığımızda ise retinaculum flexorum denen fibröz bantı görürüz. Musculus palmaris longus bu fibröz bantın üzerinden yani yüzeyelinden geçer ve buranın altından geçmez. Baş parmak tarafında gördüğümüz arter arteria radialis'tir. Arteria radialis'in nabız oluğu musculus flexor carpi radialis ve musculus brachioradialis kaslarının tendonları arasında bulunur. El bileğinin medialinde gördüğümüz arter ise arteria ulnaris'tir. Arteria ulnaris avuç içine doğru arcus palmaris superficialis oluşturur ve bu arkusa arteria radialis de katkı verir. Arteria ulnaris ve arteria radialis ile oluşan arcus palmaris superficialis'in avuç içinde gördüğümüz dalları arteria digitalis palmaris communis'tir. Arteria digitalis palmaris communis ardından parmakların yanına doğru ilerledikçe arteria digitalis palmaris propria ismini alır. Burada arteria digitalis palmaris propria'yı, burada arteria digitalis palmaris communis'e görüyoruz. Lumbrikal kasların altında ise arteria radialis'in oluşturduğu arcus palmaris profundus'u görürüz ve buna arteria ulnaris de dal verir. Ele dorsal yüzünden baktığımızda gördüğümüz arterleri incelersek, burada fovea radialis denen enfiye çukuru içinde arteria radialis'i görüyoruz. Arteria radialis'in nabzı buradaki fovea radialis denen alandan da alınabilmektedir el sırtında. Elin arkasında arteria radialis'in oluşturduğu arkustan çıkan arteria metacarpalis dorsalis bulunur. Arteria metacarpalis dorsalis'in bir örneğini burada görebilmekteyiz. Bunun parmaklara doğru uzanan dalları ise arteria digitalis dorsalis'lerdir.